Cenab-ı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirdiğimiz zaman, bizim getirdiğimizde Cenab-ı Allah Peygamberimizin üzerine rahmeti ve selamı indirir mi? Zaten Cenab-ı Allah onun üzerine getirir. Bizim getirmemizin hikmeti nedir? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam büyük hayırların, binlerin, bereketlerin temelinde bir nüve gibidir. O doğru yolu bize gösteren, dosdoğru çığırı açan, sırat-ı müstakimi bir şehrah gibi önümüze getirip koyan bir rehber, bir müktedai kül, bir kaittir. Cenab-ı Hak arkasında yaşamaya bizi muvaffak kılsın. Bu nurlu yolda insanları zulmetten nura çıkaran, vesile olan o zata nurlu yolda adım atan herkesin adımından sevap gidecektir. Es-sebebü kel fail sırrınca ümmetinin işlediği hasenatın bir misli onun defterine kaydolacaktır. Makamı Mahmud'un sahibi olan Resul-i Ekrem vefatıyla defteri kapanmayacak, yığın yığın hasenat, salih amel defterine kaydolacak, makamı büyüdükçe büyüyecek, şehbali genişledikçe genişleyecek ve inşallah her gün biraz daha ümmetinden bir kısım kimselere şefaat etme hakkını iktisap edecek. Bu meselenin binaenaleyh iki yönü vardır. Bir yönüyle biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a selatü selam okumakla ahdü peymanımızı yeniliyor, ümmet olma müracaatıyla kendisine müracaat etmiş oluyoruz. Diyoruz ki biz de seni andık, seni düşündük, Hakk'ın senin kadrini yüceltmesi için dua ve dilekte bulunduk diyoruz. Bir yönüyle bir müracaat yapıyoruz. Bir yönüyle de bizim dualarımız dahi makamı Mahmud'un sahibinin makamını büyüttüğü, yükselttiği için şefaat dairesi genişlemiş oluyor, daha çok kimseler o şefaat dairesinden istifade etmiş oluyorlar. Bir yönüyle de şöyle izah edelim. Herkes Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında kadir ve kıymetinin yükselmesi istikametinde yapacağı dua ile onun kadrinin ve kıymetinin yükselmesi bu insanı himayesi altına almaya vesile oluyor. Onun hakkında bilhassa şefaat dairesi vüs'at kazanmış oluyor. Binaenaleyh o selatü selama muhtaç değil, biz muhtacız. Müracaat ediyor, mevcudiyetimizi ve ihtiyacımızı arz etmiş oluyoruz.
Devlete bir ihane için müracaat eden kimse, devleti büyük gösteren kimse, onu sena eden kimse, aynı zamanda devletten gelecek ihane için yapmış oluyor bunları. Ve işte biz aczımız, fakrımızla beraber, dehşetli ve büyük bir günün endişesiyle, endişemiz temelden sarsılmış olarak, tek melce ve menca olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamla dehalet ediyor, arz-ı ihtiyaçta, arz-ı fakta bulunuyoruz. Cenab-ı Hak şefaat-ı uzma sahibi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizi mazhar eylesin. Bu işin beşaretini de arz edeyim. Buyurur ki, her peygamberin kendi ümmetine verdiği bir şey vardır. Ben benim ümmetime vereceğimi ittihar ettim. Ahirette vereceğim onu. O da benim şefaatimdir buyurmaktadır. Yoruldunuz mu? Saat 15 dakikamız varmış.